Çok uzun zamandır. En son olay liseliler meselesi. Okullara kök salmışlar bunlar. Görmüyor musunuz? Ama güzel kardeşim, Atatürkçü olalım. Ol, sorun yok. Muhalif ol, sorun yok. Ama şu oynanan oyunu görmen lazım. Muhalif ol. Ne yapıyorsa yap. Bir şey değil o. Çok bir şey değil. Hatta eğer onun dozunu da doğru yaparsan ergenlik dönemindeki muhalefet insana katar da bir şey yani. Güzel, desteklerim de yani. Gençlik dediğin şey itiraz edecek. Otoriteye itiraz edecek, baş kaldıracak. Kendi arasına ya babasıyla o çatışma arıyor yani. Kendi gerçekliğini arıyor. Kendisini arıyor. Bu desteklenmesi gereken bir süreçtir bir tarafıyla. Hem evin içinde hem siyasi politik anlamda. Güzel, insanın kendini araması güzeldir. Haddi aşmadığı sürece, saldırgan, zararlı olmadığı sürece. Burada bir tane büyük tehlike var. Oğlum bak, bunun iyi niyetle yapmazsan, bunun dozunu kaçırırsan gizli servisin elemanı olursun. Şeytanın maymunu olursun. Yani sen daha 19 yaşındasın. Bunun 19 yaşının son 4 senesinde, 5 senesinde farkındasın. Meselenin 4 yıllık, 5 yıllık birikimin ve hormonlarının baskısıyla geldiğin noktada karşında 700 yıldır İslam'ı devireceğim ve büyük bir İsrail kuracağım deyip buna çalışan, bunun için üniversite kurmuş, ordu kurmuş, parayı kurmuş, dünya sistemini kurmuş. En son 1948'den sonra da dünyayı ele geçirmiş, dünyanın en tehlikeli barbar örgütü İsrail var. Sen son 5 yıllık farkındalığınla bunun elemanı olmayacaksın. Buna itiraz edebileceksin. Asıl emperyalizm bununla kavga yok kardeşim. Seni bu maymun ederler yani, anladın mı? Maymun olursun anında. Ben de diyorum ki sana olma. Eleman olma, kendini kullandırma. Kavga edeceksek gel emperyalizmle kavga edelim. Senin aklında başka türlü bir emperyalizm kavga şeyi varsa şeref duyarım. 19 yaşında bir gençten anti-emperyalist, tam bağımsızcı, çok böyle tam bağımsızlığa inanan, bütün emperyalist güçlere karşı itiraz eden bir cevvallik, bir şeylik. Ay maşallah berekallah. Çok güzel olur. Gel kurban olduğum. Ama seni maymuna çeviriyor İsrail. Seni maymuna çeviriyor. Bütün okullara kök salmış o yerleşik düzen. Sistem ne? Eğitim sen diye bir şey var, hatırlıyor musunuz? Geçtiğimiz günlerde gene haberini yaptık. Yarın sabah okullara çıkıyoruz. LGBT anlatacağız. Cinsiyet eşitsizliği anlatacağız. Bilmem ne anlatacağız falan diye. Eğitim sen hatırlıyor musunuz? Solcu, ateist, LGBT sendika. Öğretmen sendikası, ideolojisi, yolu belli. Sendika. Solcu, ateist ve LGBT. Bütün meseleleri hepimiz ibne olacağız. Dünya bir gün hep birlikte öyle olacağız. Başka hiçbir dertleri yok. Devrim, solculuk, Che Guevara, Fidel Castro, he he falan tak içiyoruz. Devrim yapacağız falan diyen bir sürü maymun adamın toplandığı yer. Öyle bir kök salmışlar. Öyle bir dibine kadar girmişler ki meselenin. Derslerde diyor LGBT anlatacağız. Güzel. Derslerde İngiliz düşman değildir diyeceğiz. Derslerde Allah yoktur diyecekler. Tabii sömürgecileri kahraman diye anlat. Bu değişmeye kalktığı zaman da bunlar güya anti-emperyalist solcuya haber veriyorlar Güler Sabancı'ya. TÜSİAD sermaye, en büyük sömürgeci sermaye. Bak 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 ulan ulan komprador burjuvalar sizi. Ulan hani solcuydun, hani devrimciydin. Ulan aldın arkana burjuvayı.
Aldın arkana sömürgeciyi, aldın arkana faizciyi, aldın arkana sermayeyi, geldi Milli Eğitim Bakanlığı'na daldı. Öncü olarak da bakanlığı basmaya şeyi göndermişlerdi. Güler Sabancı'yı. Ha şimdi o tezgah, o örgüt, o yapı 2 gündür liseliler üzerinde bir numara çekiyor. Konuşacağız o zaman o numarayı da. Mesela neyden rahatsızlar? Diyorlar ki bu öğretmen güçlü Türkiye diyor. Yapma ya. Bu öğretmen Türk bayrağı diyor. Allah Allah. Türk bayrağı yasak. Büyük Türkiye demek yasak. Güçlü Türkiye demek yasak. Ne diyeceğiz? Allah yoktur. LGBT, hepiniz LGBT'siniz, bir baktırın kendinizi, kontrol edin, bir dene diyor. Liseli erkek çocuğa diyor ki bir dene. Bir dene, belki hoşuna gider diyor. Bir dene dediği, tavsiye ettiği şey livata. Kıza diyor ki erkeklere mecbur değilsin diyor. İki kız sevgili ol. Devrimci ol. İsyan et, itiraz et, annene isyan et, babana isyan et. Aile kötü bir şeydir, devlet leş gibi bir şeydir. Devrim yapacağız, bu devleti yıkacağız, bu aileyi yıkacağız. Yak mahalleni, bir dene livatayı, çok hoşuna gider. Bir tadına bak iç, hala bakire misin, ne kadar rezilsin. Çağdaş olacağız. Ne anlatıyorsunuz çocuklara? Bilim. Bu mu bilim? Bu. Böyle bir kök salınmış. Tamam mı? Sen bağırmıyor muydun? Ben bağırmıyorum. Ula bunlarla mücadele edelim. Ula bunları temizleyelim. Ula bunları ayıklayalım. Ula bunlardan kurtulalım artık diye. Heh. Türkiye'yi aşağılayacaklar. Bütün sınıflarda liseli gençlere aşağılık kompleksi, beceriksizsin, yapamazsın, edemezsin. Vergi çok yüksek, hükümet yüzünden hiçbir şey alamıyorsun. Dünyanın tadına bakamıyorsun. Öldün. O ithal içki var ya, sen onun tadına bakamıyorsun. Senin bu devletin yüzünden o bir ana kadar pahalı, biliyor musun? Bir yudum rakı sana kaça mal oluyor? Asla alamayacaksın o telefonu. Sen o donu giyemeyeceksin. Sen o ithal çantayı alamayacaksın. Bu donu giyemeyen ölsün falan diye modernlik, çağdaşlık, ne anlatıyor. Aşağılık kompleksi. Ben o donu giyemeyeceğim. Çok kötü hissediyorum. Ben çok çirkinim. O telefonu alamayacağım. Çok pahalı, vergiler var falan. Ne yapıyoruz? Devrimciyiz. Tam tezgah bu. Hadi hayır de. Öğretmen odalarına gir bakayım. Öğretmen odalarında bir kişi Allah vere ki ağzından kaçırsın bir öğretmen inşallah desin. Ne? İnşallah mı dedin falan diye. Öbür öğretmenler ağzından inşallah kaçıran öğretmeni ezerler. Ya kardeşim tezgah bu liselerde fena kök salmışlar. Dibindeler meselenin. Şimdi bunun bozulmasın diye korkuyorlar. Bakanlığın yaptığı şey ne? Ya 38-39 bin öğretmenin ataması yapılmış. Bu 4 yılda bir yapılıyor. Mutat bir şey. Gene yapılıyor. Evet, proje okullarından milyon alımı. Niye proje okulunda 40 senedir o adam orada duruyor? Orada duracak o diyor. Niye duracak oğlum? Öbür öğretmen niye gelmesin? Çök mü saldın? Karbon fiber misin? Kim koydu seni oraya? Buna niye bir Allah'ın kulu itiraz etmiyor? Kimsin ulan sen? Ben burada kalacağım diyor. Niye kalacaksın? Tezgahım burada çeviriyorum çünkü diyor. Buradan kök saldım çünkü diyor. Yok, 4 yılda bir değiştiriliyor öğretmenler, atanıyor. Aa şimdi 4. yıl gene atanıyor. Gayet güzel. Her şey devam ediyor. Buna bir itiraz, bir itiraz. Niye itiraz ediyorlar? Ne gerekçeleri var? Hiçbir gerekçeleri yok. Ne gerekçeyle itiraz ediyor? Hiçbir gerekçesi yok eğitimse. Tamam mı? Örgütçü adamlar. LGBT'ci, örgütçü, solcu, ateist adamlar. Evet. Oğlum başka bir numarası yok. Sizin başka bir numaranız yok diyorum. Ne var lan söylediğiniz dördüncü bir şey ne var bu ülkeye? İbnelik, PKK'cılık, İsrail'e itaat. Ula dördüncü bir şey söylediniz mi bu ülkeye?
Kurulduğunuz günden beri. Tamam, bunlarla mücadele edilmesin mi şimdi? Bak liselileri salarız falan deyip şu anda bakanı eziyorlar. Yusuf Tekin'i eziyorlar. Hani daha ilk günde söylemiştik ya, bak çok büyük derin temizlik, çok büyük tam Türkiye'nin ihtiyacı olan tam bağımsız, yerli, milli, çağdaş, modern, batıcı olmayan, mandacı olmayan, müstemleke olmayan, aşağılık kompleksli bağımlı olmayan bir müfredat meselesi, bir nesil meselesi. Al işte ona dair hamle, al işte ona dair de bir saldırı sana buradan. Tamam mı? Sonra bu çocuklar, bak eğer bunu değiştirmezsen sen, sana söylüyorum, veliye söylüyorum. Bu durumu değiştirmez. Sonra bu çocuklar niye böyle oldu falan. Ah ah nesil mesele, bana numara yapma. Hiç numara yapma kardeşim. Daha hiç kimse sahtekarlık yapmasın yani. Hem bunu değiştirmeye destek olmayacaksın, hem dönüp ne diyorsunuz lan siz? Gidecek öğretmen, gelecek öbürü Milli Eğitim Bakanı ne diyor soracak. Git şuradan diyecek bir anne baba olmayacaksın. Öyle anne baba lazım. Ne karışıyorsunuz lan siz? Kimsiniz oğlum siz? Eğitim senciler. Kimsiniz siz? Çık şuradan. Allah Allah. 100 yıldır tepemize çöktünüz asalaklar. Diyecek cesarette anne baba olmayacaksan bu iş temizlenmez, haberin olsun. Niye? Diyor ki sen müfredat değiştiremezsin Milli Eğitim Bakanı. Ben değiştiririm diyor. Bak Milli Eğitim Bakanı müfredat değiştiremezmiş. Eğitim sen değiştirirmiş. Ateist, solcu, PKK'lı, LGBT müfredat istiyoruz diyor. Bak dönen hikaye bu, anladın mı dibinde? Böyle almışlar her şeyi, tamam mı? Bak bir kız var, konuşturmuşlar bir kızı. Eline metin yazmış. Bir tane çok belli bir ben işte devrimciyim bilmem neyiz falan filan. O kızı izleyelim.
Okullar bir süredir yalnızca eğitim kurumları olmaktan çıkarılıp yeni bir kuşak yaratma projesinin merkezine yerleştiriliyor. Eleştirel düşüncenin değil, itaatin, bilimin
Kızcağızım, evladım, tam olarak sen zaten kendi söylediğin çarkın içindesin. Bunu bozmaya çalışıyor, bunu kırmaya çalışıyoruz şu anda Türk milleti olarak. Bir de diyor eleştiriler düşünce değil itaatin. Sen Kemalizmi eleştirebilir misin? İtaat etmek zorundasın, tapınmak zorundasın. Sen Batı'yı eleştirebilir misin? İtaat etmek zorundasın, tapınmak zorundasın. Aslında sen o muameleyi, söylediğin, eleştirdiğin muameleyi görüyorsun ama muamelenin içindesin. Bak evladım, size anlatılan şey Batı'ya itaat. Siz hiç hayatınız boyunca Batı'yı eleştirebildiniz mi? Çarpılırsınız. Günah. Ama işte sana bir din dayatılıyor. Asıl dogma o. Batı'nın tanrı olduğu, Batı'nın mükemmel olduğu, Batı'ya benzemek zorunda olduğumuz, onlara itaat etmek zorunda olduğumuz, onlara tapınmak zorunda olduğumuz. Ben burada bu ülkede mühendis olacağıma gidip herhangi bir gavurun garsonu olurum. O daha büyük insani bir şereftir düşüncesiyle yetiştiriliyorsun. Abi evladım, ben de işte tam olarak şu anda deniliyor ki sana, gel eleştir Batı'yı. Gel bakalım sömürgecileri eleştir, emperyalizmi eleştir. Gel bakalım şu adamları bir eleştir, bir görelim. Bak bu adamlar dünyayı eziyet ediyor. Bak bu adamlar dünyayı sömürüyor. Bak bu adamlar senin ülkeni ne hale getirdi. Bak bu adamlar Afrika'dan Asya'ya kadar milyonlarca insanı öldürdü. Milyonlarca çocuğu öldürdü. Hırsızlık yaptılar, sömürdüler, hala yapıyorlar. Ve sen bunların sömürge düzenini, hırsızlığını, tecavüzcülüğünü savunuyorsun.
değil, dogmaların, özgürlüğün değil, baskının egemen kılınmaya çalışıldığı bir süreçle karşı karşıyayız. Ve biz bu düzenin sessiz seyircisi olmayacağız.
İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü önündeyiz. Çünkü sözümüzü sakınmıyoruz. Bu düzeni teşhir ediyor, yıkıma karşı mücadeleye bayrağını yükseltiyoruz. Bugün burada öğretmenlerimiz için, laik ve bilimsel bir eğitim için baskılara biat etmeyen liseliler adına konuşuyoruz. Bize
Hadi etme o baskıya biat. Göreyim. Kemalizmin baskısına biat etme. Batı'nın baskısına biat etme. Ya ama göreyim hadi cesareti. Hep söylediğim şey. Buna hepsinin şeyi eli anasına babasına kalkıyor. Ergenlik öyledir. Elin anana babana kalkar. Çünkü sokakta yapamazsın. Dışarıda gerçek hayatta yapamazsın. Gerçek hayatta yaptın mı öldürürler seni. Sokakta birinin elini kaldır bakayım çelimsiz. Ne yapıyorlar? Yani gidiyor evde anasına babasına saldırıyor. Gidiyor evde anasına babasına küfrediyor ergen. Gidiyor annesini babasını dövüyor. Ergen şeyi odur. Yoldan çıkmış ergen odur yani. Şimdi bunlar da öyle. Gel bakayım dışarı çık. Yani Türkiye'nin dışına çık. İsrail'e karşı bağırabilir misin? Var mı o cesaretin? Amerikan emperyalizmine, İran, Pars ırkçılığına, Şia nüfuz alanıyla bir ülkenin talan ve darmadağın edilmesine, Çin'in borç diplomasıyla kurduğu baskıya, üretimi engelleme çalışmasına. Ne oldu? Mesele sen nereye itildin? Üretmeyen, sadece tüketen bir yerine doğru itiliyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Devlet borç almak zorunda senin tüketimini karşılamak için. Senin öğretildiğin şey şu: sen devletten ve bu dünyadan alacaklısın. Herkes sana para vermek zorunda. Sen bedavaya içki içeceksin, bedavaya sınıf geçeceksin, hiçbir emeksiz. Ondan sonra istediğin her şey gelecek. Hiç senin herhangi bir şeyinden vergi alıyorsan sadece tüketeceksin. Asla üretmeyeceksin. Ürettiğin anda döverler seni. Eğer üretmekte ısrar edersen, dayakla da uslanmazsan öldürürler. Üretim yok. Sadece tüketim. Niye? Sen tüketime alışmış ve bunu kendine de hak gören, tüketmekten de başka hiçbir şey yapmayan dünya asalağı bir kitle oluşturursan o kitlenin devleti İsrail'den borç almak zorunda kalır. O kitlenin, çünkü senin masrafın başka türlü karşılanmaz ki. İşin sen bu düzenin içinde yoğruluyorsun. Bu düzenin dişlileri seni böyle paramparça ediyor. Eğer gerçekten bu söylediğin kadar devrimciysen, ki o metni eline eğitim sence bir komünist yazmış, çok belli. Eğitim senden bir komünist birinin, bir LGBT'ci birinin yazdığı metin. Onu okutturuyorlar çocuğa. Tamam, bu çocuğun bir suçu yok. Gel senle ben asıl özgürlük kavgası edelim. Üretmeden sadece tüketen nedir? Hayvandan da aşağıdadır. Tamam mı? O ruhu obez insan böyle. Hiçbir şey üretmiyor, böyle bir yerde duruyor. Ver, destek, ay, içki ver, ben genç diye şişiyorsun. Zerre-i miskal üretimin yok. Sonra da senin devletine, milletine, annene, babana geliyor emperyalizm, diyor ki <laughs> bu diyor ruhu obezleşmiş, zihni kitlenmiş tüketim toplumunu beslemek için benden borç almak zorundasın diyor. Bunun adı ne? Bunun adı küresel sistem. Evet, finans sistemi. Ne bu? Ne bu? IMF ile konuşmamız lazım meselesi işte. Gel buna itiraz edelim. Gel kavga edelim. Bu iş böyledir yani. Hep aynı şeyi söylüyorum.
Rapçi Sansar Salvo diye birisi var. Babası Gazi Aslan'ı dövdüğü anları paylaştı. İzlediğin genç kızın örnek aldığı adam. Onun şarkılarını ezberliyorlar. Eve gidiyor, babasını dövüyor, uyuşturucu parası alıyor. Bunu anlatıyorum yavrum. Yavrum, senin şarkılarını sana ezberlettikleri adamlar bunlar. Evde babasını dövüp uyuşturucu satanlar. Evde babasını annesini dövüp uyuşturucu alanlar dediklerim bunlar. Yapma evladım diye bunu o çocukcağıza. Ama buna yapma evladım derken bunun eline o metni veren var ya, o metni vereni işte ona nefes aldırmayacaksın. Onu öyle yapma sayın solcu ateist LGBT komünist sendikacım. Bunları konuşabilir. Yat lan ne yapıyorsun? Dala diye onu işte onu halletmen lazım. Sonra işte bunlar toplanıyorlar, zıplamayan Tayyip'tir diyorlar, hamle yapıyoruz diyorlar. Bu Hayko mu? Cepkin mi? Hayko Cepkin mi? Ne var ya bir tane. Çıkmış sahneye, Allah aşkına bak. Sahnede etekle çıkmış, ne diyor bir dinle bak.
Tam böyle yola çıkmışken yarı yolda bırakılmak gibi şeylerimiz oluyor ya işte. Bunları kabul etmiyoruz. Bazı şeyler dileyerek geçmiyor artık. Hamle görmek istiyoruz. 22 yıldır aynı şeyleri seyrediyoruz yani. Bizim bir şey söylerken herhangi bir çekincemiz yok arkadaşlar. Bunu da herkes bilsin. Yani şimdi burada kameraya çekiyorsunuz siz. Bu yayınlanacak. Bizim hiçbir şeyden herhangi bir geri vitesimiz hayatımız boyunca olmadı.
Sahtekar. Şimdi bu ağlıyordu. Bizi konsere çıkartmayacaklar falan yapıyordu. Çıktı işte konsere. Ama istediğimiz gibi çıkamayacak. Aha etekle çıktı. Daha nasıl çıkacaksın mesela? Çırılçıplak mı çıktı? Demek ki bunun apış arasının müptelası var bunun insanların arasında. Değil mi? Donsuz çıkmak istiyor herhalde. Başka bir şey yok yani. Sen sahneye etekle çıktın mı? Çıktın. Sahneye donla çıktın mı? Çıktın. Tam özgür değiliz diyor. Tam özgürlük ne? Donsuz çıkacağız diyor. Anlamadım yani, siyasetin içinde, sanat dünyasının içinde bunun apış arasının müptelası mı var acaba? O mu? Hedef o mu yani, ne olacak? Ha? Hamle bekliyoruz diyor. Hamle. Kimden bekliyorsun hamle? Neyden hamle bekliyorsun? Bu teşkilat bu işte. Sen şimdi şu sahnedeki etekle yüzünde boyamış bilmem ne yapmış. Bu ucubenin peşine mi sürükleyeceksiniz evlatlarınızı? Ayıp ya.